Sizlere sormak istiyorum. Ekranda görmüş olduğunuz bu görseli para verip satın alır mısınız? Herkese merhaba, benim adım Sercan. CoinTürk T V'ye hepiniz hoş geldiniz. Bir önceki sormuş olduğum soruya cevabınız evet de olsa, hayır da olsa aslında sizi ve beni üzecek olan bir haber var. Eğer N F T sektörünü takip ediyorsanız bu ekranda görmüş olduğunuz bir kaya parçası ve bir N F T. Peki N F T nedir? N F T bir sanattır. Aklımızda, hayalimizde oluşabilecek her türlü şeyi bu ve bunun benzeri görsellere döküp aslında bir pazarlama tekniği oluşturmaktır. İşte bunun ve N F T'lerin farkında olan bir kişi geçmiş zamanda etherrock isimli N F T koleksiyonundan kırk dört numaralı bu kaya parçasını, N F T görselini mintliyor ve koleksiyonuna ekliyor. Ve üstünden biraz süre geçtikten sonra koleksiyonundaki bu N F T görseli bayağı bir değerlenmiş. Ve değerlendiğini görünce ister istemez bundan kar almak istiyor ve kazancını katlamak istiyor ve kendince bir senaryo oluşturuyor. Diyor ki bunu benim satışa çıkarmam lazım ve benim N F T görselimin sırası kırk dördüncü sıra olduğu için ben bunu dört yüz kırk dört Ethereum'a satışa koyayım. Ama durum o ki işler düşündüğü gibi, planladığı gibi gitmiyor. Satışa koyacağı sırada dört yüz kırk dört Ethereum yazacağı yerine dört yüz kırk dört wei yazarak N F T'sini satışa çıkarmış oluyor. Buradaki wei kavramı Ethereum'un en küçük para birimi olarak aklınızda yer edinebilir. Bunu şu şekilde de kıyaslayabilirsiniz. Türk lirası ve kuruş yine aynı şekilde dolar sent olarak aslında bir sentin de altında satışa koyduğu anlamına geliyor. dört yüz kırk dört Ethereum'u da burada değerlendirirsek karşılığı milyon dolarlara falan denk geliyor. Ve satışa koyuyor ama kısa bir süre sonra bu koleksiyonu takip eden bir N F T avcısı sahip olduğu bir yazılım sayesinde, bir bot sayesinde kısa süre zarfında bu N F T'yi dört yüz kırk dört W'ye mintlemiş oluyor. Tabii N F T'sinin satıldığını gören eski sahibi büyük paralar kazanacağını düşünse de aslında bir sentin altında bir satış gerçekleşmiş. Tabii ki o an artık o satıcının psikolojisini siz düşünün ve aynı doğrultuda bu N F T'yi o fiyattan satın alan kişinin mutluluğunu düşünün. Açıkçası ben satın alan tarafta olmak isterim. Çünkü o değerdeki bir N F T'yi o fiyattan satın aldığımda çoktan mutluluklardan havaya uçmuş olacağımı düşünüyorum. Ama tabii ki de N F T'sini o fiyata satan kişiye de açıkçası üzüldüm. Yeni sahibi bunu da kısa bir süre zarfında yaklaşık olarak iki yüz otuz dört Ethereum'a, yani altı yüz bin dolarlık bir miktara satışa koyuyor. Sonuç olarak demem şu ki N F T sektörünü takip eden kişilersek, bu sektörlerde işlem yapıyorsak yaptığımız işlemleri kontrol etmekte fayda var. Çünkü kontrol edelim ki bu tarzda olumsuz şeylerle karşılaşmayalım. Bir sonraki videoda mutlu haberlerle görüşmek üzere diyelim. Bay bay.